And yeah, of course, we are very positive about the championship, about the Europa League qualification. So let's see.
Evet, bu sezon, yeni sezon kampı için iyi çalıştığımızı, yeni sezon kampında iyi çalıştığımızı düşünüyorum. İyi bir sezon öncesi hazırlığı geçirdiğimizi düşünüyorum ve bu süre zarfında çok fazla hazırlık maçı oynadık. Dakika anlamında da yeni oyuncular, eski oyuncuların birbirlerine uyum açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Lig için pozitif duygulara sahibim. Aynı şekilde Avrupa Ligi maçlarımız için de pozitif duygulara sahibim. Neler olacağını göreceğiz.
In the middle. So yeah, I think everything was very affected to me, very positive. So yeah, I'm happy. I work every day hard. So yeah.
Geçen sezon benim açımdan gerçekten önemliydi. İyi geçtiğini düşünüyorum. Çok fazla maça çıktım. Çok fazla maçta süre aldım. Bu da haliyle bana fazlasıyla özgüven verdi. Öte yandan yeni bir teknik direktörle çalışıyoruz. Yeni bir sistemle şu anda çalışıyoruz. Ben bu pozisyonda kendimi gayet iyi hissediyorum. Daha merkezde oynadığımda kendimi daha iyi hissediyorum. Tabii ki bunlar beni pozitif anlamda etkileyen faktörler. Mutlu olduğumu söyleyebilirim. Gelecek için de en iyi şekilde çalışmalarıma devam ediyorum. Ben bu anlamda gerçekten çok çalışıyorum ve şu anda kendimi iyi hissediyorum ve formda olduğumu düşünüyorum. Formda olduğumu hissediyorum ve daima saha içerisinde en iyimi göstermeye çalışıyorum. Takıma gol anlamında ve asist anlamında katkı sağlamak adına. Dediğim gibi bu pozisyonda, bu oynadığımız sistemdeki pozisyonda kendimi daha iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Çünkü daha merkezde oynadığımdan dolayı daha çok topla buluşma imkanı yakalıyorum. Sebebi de bu olabilir. Daha iyi görünmemdeki sebep bu da olabilir. Ve ayrıca demiş olduğum gibi geçen sezon oynamış olduğum maçlarda buna etken durumlar.
Good. I'm focused every day on the training, and I think this is the reason that I'm playing better now.
Geçmişle alakalı olarak çok fazla konuşmak istemiyorum. Geçmişe dönük yaşamayı istemiyorum. Tabii ki o dönemler benim açımdan birazcık zorlu bir periyottu. Süre alamadığım dönemler olmuştu ve futbolda da tabii ki bu tarz şeyler olabiliyor. Bazen oynadığınız, bazen oynamadığınız, süre alamadığınız zamanlar olabiliyor. Her zaman en iyisini göstermek ve formayı hak etmek gerektiğine inanıyorum. Söylemiş olduğum gibi İtalya'da elde etmiş olduğum tecrübe de benim bu gelişimimde katkı sağladı. Çünkü orada aldığım dakikalarda tecrübe imkanı elde etme fırsatım oldu. Bu sezona da iyi başladığımı düşünüyorum şu an itibariyle. Ben idmanlara odaklanmış durumdayım. İdmanlardaki performansıma, konsantrasyonuma önem veriyorum şu an itibariyle. Sanırım daha iyi olmamdaki faktörler bunlar.
Son 3.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Tabii ki futbolda her ihtimal söz konusudur ama ben şu anda Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım. Buradaki maçlara, idmanlarımıza odaklanmış durumdayım. Ligin başlamasına da az bir süre kaldı. Başka bir şey düşünmek istemiyorum şu an itibariyle. Sadece düşündüğüm şey burada elde etmek istediğim şeyleri elde etmek ve başarılı olmak. Dolayısıyla şu anki odak noktam burası.
Ahmet Bey.
And yeah.
Evet, şu an oynamış olduğumuz sistem yeni bir sistem. Hepimiz de buna adapte olmaya gayret gösteriyoruz. Elbette ki şu an itibariyle bu adaptasyonumuz %100 bir şekilde değil ama tabii ki de kendimizi geliştireceğimiz noktalar var. Sezon uzun. Şu an itibariyle iyi gittiğimizi düşünüyorum. Formda olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle yapılan yoğun idmanlardan dolayı, sezon öncesi yapılan idmanlardan dolayı yorgunluğun da olması gayet normal ve bunlar da tabii ki saha içerisinde yapmak istediğiniz şeyleri yapamamanıza sebep olabiliyor, hatalara sebep olabiliyor ama bizim kaliteli bir takımımız var ve potansiyelli bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla iyi bir şekilde hatalarımızı törpüleyerek devam edeceğimizi düşünüyorum.
I think we have all the team, all 25 or 30 players are very have so much quality. So this is good for the team. This is good that we have also competition between us, and yeah, this only can improve our performance, and yeah, it only be good for us.
Evet, tabii ki de böyle futbolcularla oynuyor olmak benim açımdan gerçekten mutluluk verici ve tabii ki de böyle futbolcularla oynuyor olmak da aynı şekilde kolay çünkü onlar futbolu iyi biliyorlar. Futbolun nasıl oynanması gerektiğini iyi biliyorlar. Dolayısıyla biz de saha içerisinde oynarken birbirimizi iyi anladığımızı düşünüyorum. Keyifli oluyor benim açımdan onlarla oynamak. Şu an itibariyle kadro 25-30 oyuncuyu varsayarsak kaliteli bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum ve bu durumunda takım için iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü fazla iyi oyuncunun olması demek rekabeti de arttırması anlamına gelir. Dolayısıyla bu da performansımızı artıracağı için bana göre takım açısından menfaat getirecek bir durum.